Merak ettiğiniz sorulardan biri olan, bak, kilo değiştirme, boy değiştirme oranı var ya arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz ya. Burası yanlış. Burayla sizin bir işiniz yok. Girmeniz gereken yer şu üç noktanın olduğu yer. Oraya girin. Yukarıda grafikler menüsü var. Grafikler menüsüne tıkladığınız zaman <clears throat> bakın karşınıza adım sayarının olduğu yer, tansiyon, nabız, şeker ve ağırlığın olduğu bölüm çıkacak. Ağırlığa tıklayın. Burada veri ekle yeri var. Veri eklediğiniz zaman atıyorum doksan bir dedim ben. doksan bir dediğiniz zaman <clears throat> bakın zaten sistem bunu otomatik olarak buraya ekledi. Ağırlık verisine. Buradan tekrar ana sayfaya dönersiniz. <clears throat> Ana sayfa. Buranın değiş, değişmediğine aldanmayın. Bu sisteme bir gün sonra falan otomatik yansıyor. Ama bir gün sonra baktığınız zaman buranın da değiştiğini göreceksiniz. Sakın dediğim gibi bu veriye aldanmayın. Burası zaten otomatik olarak burada değişiyor. Yani bilginiz olsun. Bu şekilde işlem yaparsanız hiçbir sıkıntı olmaz.